Yapay zeka bir sağlık danışmanı kesinlikle değil ama biz onu bir doktormuş gibi, bir hekimmiş gibi de maalesef ülkece kullanıyoruz. Eğitimler ve ödevler konusunda yapay zekanın aslında ne kadar yardımcı olduğunu gördük ve yapay zeka bize hangi konuda bilgi istersek isteyelim bunu net bir şekilde alabileceğimizi gösterdi. Yapay zekaya bir konuyu vermek, bunu ödev formatına çevirtmek ya da bir konunun başka konularla arasındaki ilişkileri benim önüme çıkartarak bunu akademik bir makaleye dönüştürmesini sağlamak ya da herhangi bir konuyla alakalı bilgi aramak. Bunların tamamını aslında ödevlerimiz için kullanıyoruz. Yılın belirli zamanları aslında genel olarak iş değişikliklerinin de yapıldığı zamanlar. Bu anlamda biz CV'lerimizi hazırlarken, ön yazılarımızı hazırlarken, proje geçmişlerimizi hazırlarken bunların daha kurumsal, daha göze çarpar, daha farklı dillerle olmasını da sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda özellikle kariyerimiz ve geleceğimiz için de yapay zekayı kullanıyor olmamız ülkece bunu yoğun kullanmamıza neden olan konulardan bir tanesi. Arama motorlarının çok fazla sahte sitelerle dolu olması, çok fazla reklamlar çıkıyor olması, açıkça parayı bastıranın en üstlerde görülmesi ama en üstte görünenin de kaliteli olmaması biraz arama motoru yerine ülkece bizi yapay zeka platformlarını kullanmaya yönlendirdi.